Üç maymun. Bir yerde üç maymun varmış. Üçü de biraz aptal imiş. Kimin önder olacağına bir türlü karar veremiyorlarmış. Sen, sen de bilgisizsin. Ben, ben de bilgisizim diyerek sıralanıyorlarmış. Üçünün ortasında olan maymun biraz daha bilgiliymiş. Üçü de her zaman aç kalıp sadece yemekleri düşünüyorlarmış. Bir gün maymunlar çok aç olduklarından artık hareket etmeye güçleri kalmamış. Irmakta bir ahşap köprünün üzerinde oturuyorlarmış. Köprünün aşağısında bir yayın balığı yüzüyormuş. Üçü de ona bakarak eti çok lezzetlidir diye düşünmelerine rağmen balığı yakalamayı akıl etmemişler. Sonra biraz daha bilgili olan ortadaki maymun aniden ırmağa atlamış ve yayın balığını yakalayıp ırmaktan çıkmış. Fakat bir yayın balığını üçe nasıl böleceğini bilememiş. Bu yayın balığını ırmağa bırakalım, sonra onu yakalayan yesin diye kavgaya başlamışlar. Ortadaki maymun o zaman ben böleceğim deyince anlamışlar. Sana da bir parça deyip sağdaki maymuna vermiş. Sana da bir parça deyip soldaki maymuna vermiş. Ancak kendisine yiyecek parça kalmamış. Sadece kuyruk kalmış.